Kılıçdaroğlu'nun Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı teklif ettiği son kişi kim tahmin edin bakayım bir.
Partiden birisi mi?
Yani artık partili.
Sayın Sarıgül değil herhalde.
Maalesef Sayın Sarıgül. <laughs> Sayın Sarıgül'e Ankara Belediye Başkanlığı yok.
Siz bu konuda kinaye mi yapıyorsunuz?
Yani benimki öyle Sarıgül gibi kalkıp dünya lideri deyip sonra kıvırma değil benimki. Ben diyorum ki
Peki kaynağınız sağlam bu noktada?
ya Melih Gökçek bugüne kadar ne söyledi de yalan çıktı. Hiç siz böyle bir şey duydunuz mu?
Aday göstermezler, yalan çıkar Sayın Başkan.
Neyi? Ay zaten kabul etmemiş ki. Sarıgül'e teklif etti.
Böyle bir teklif var.
Evet, Kılıçdaroğlu Sarıgül'e Ankara Belediye Başkanlığı'nı teklif etti. O da kabul etmedi.
Diyorsunuz ki Ankara Belediyesi için Sayın Sarıgül'e teklifte bulundu.
Evet. Evet.
Buradan aday ol dedi.
Evet.
Büyük bir ihtimalle de Gürsel Tekin de, Sayın Gürsel Tekin de İstanbul'dan.
Onu bilmiyorum. Yani İstanbul'dan Gürsel Tekin'i yapar mı? Yapar. Bence yapar.